Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM bu cuma yani 14 Şubat'ta gelecek ürünleri hep birlikte hatırlıyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek katalogdan ürünler. İlk sırada dörtlü silikon mutfak seti var. Farklı renkleri de var. 49 lira. Akasya servis gereçleri gelecek Nature Love'dan. Adet fiyatı 79 lira. Kumtel'den beyaz cam set üstü ocak bu hafta geliyor. 2790 lira. Room Store'dan da raflı çok amaçlı dolap olacak 100 santime 45 santim 990 lira. Pirge'den hamur kazıyıcı pizza ruleti çeşitleri var. Adet fiyatı 129 lira. Yine Pirge'den tek fiyat pastacılık ürünleri olacak çeşitli spatulalar, ne alırsan 159 lira. Paslanmaz çelik yemek çatalı geliyor. Bu ürünlerde marka belirtilmemiş. Altılı olarak satılacak 249 lira. Paslanmaz çelik yemek kaşığı da olacak yine altılı 249 lira. Bonera'dan emaye kase çeşitleri 119 lira. Bonera'dan emaye kupada gelecek yine 119 lira. Kumtel'den beyaz sürgülü aspiratör var 1300 lira. Paslanmaz çelik tatlı çatalı olacak altılı fiyat 199 lira. Çay kaşığı da gelecek yine altılı 129 lira. Ve paslanmaz çelik tatlı kaşığı var. Altılı fiyat 199 lira. Kumtel'den vag maşası 525 lira. Arzum'dan da hava üflemeli saç şekillendirici var. 1190 lira. Lav'dan Nes serisinden çay bardak altılı olarak satılacak 119 lira. Ve yine Lav'dan espresso fincanı üçlü fiyat 69 lira. Chefs'ten yanmaz yapışmaz krep tavası geliyor 26 santim 219 lira. Chefs Pro karnıyarık tencere 32 santim 500 lira. Diyenli'den 3 kapaklı metal ayakkabılık bu hafta BİM'de olacak 1790 lira. Yine Kumtel Inox grill tost makinesi var. Izgara ve tost makinesi 1750 lira. Tekerlekli 3 katlı düzenleyiciler 179 lira. Paşabahçe'den kapaklı oval borcam 2850 cc 300 lira. Patates soğan saklama kabı gelecek 12 litrelik 139 lira. Çok amaçlı sepet çeşitleri var renkli 12 litre 109 lira. Emaye bakraçlar olacak 20 santim seçenekler 329 lira. Yine Kumtel'den beyaz turbo cam ankastre set üçlü fiyat 8900 lira. Chefs'ten sütlük çeşitleri 14 santim 169 lira. Kadınlar için çilek nakışlı terlikler gelecek 65 lira. Ev botu da kadınlar için geliyor 139 lira. Glass Now'dan cam saklama kabı çeşitleri adet fiyatı 19 lira.
Benante'den kalp kulplu porselen kupalar 179 lira. Diyenli'den 8 bölmeli çok amaçlı dolap var 1990 lira. Askılı dolap içi çöp kovası çeşitleri 8 litrelik 119 lira. Kumtel'den saç kurutma makineleri olacak 750 lira. Ve yine Kumtel'den mini ütü 990 lira. Chefs'ten sahan çeşitleri 20 santim 199 lira. Tava çeşitleri de Chefs marka 28 santim 249 lira. Heyfer'den Quick Clean Pro şarjlı kablosuz süpürgeler 4650 lira. Üçlü badya seti olacak, farklı renkleri var 59 lira. Lav'dan Roma serisinden meşrubat bardak üçlü olarak 99 lira. Lav Roma üçlü su bardağı 89 lira. Kahve yanı su bardak da Lav'dan geliyor, altılı olarak satılacak 119 lira. Perilla'dan çamaşır kurutmalıklar 500 lira. Ayaklı sunumluk var, akasya ağacından üretilmiş 349 lira. Yine akasya ağacından bölmeli sunumluk çeşitleri 99 lira. Altın rimli ayaklı cam kek tabağı 189 lira. Altın rimli iki katlı cam kurabiyelik 199 lira. Çemberli renkli badye çeşitleri var 4,5 litre 55 lira. Çilek model plastik organizer çeşitleri 49 lira. Bambu baharat kaşığı olacak dörtlü paket 37,50. Çikolata desenli saklama kabı seti üçlü seçenekler 59 lira. Nature Love'dan örgü model kılıflı sıcak su torbaları gelecek 109 lira. Dondurucu saklama kabı var 2 litrelik 34,50. Fiyonklu borosilikat cam kupalar 149 lira. Yine altın rimli ürünlerde çay tabağı var altılı fiyat 139 lira. Altın rimli ayaklı cam kaseler 139 lira. Altın rimli 6+1 pasta servis seti de gelecek 300 lira. Hobby Life Stormex tekerlekli saklama kutusu var 35 litrelik 249 lira. Temizlik kova seti 179 lira. Altın rimli cam kase üçlü fiyat 89 lira. Nerd Pasifik'ten PP valiz çeşitleri küçük boylar 689, orta boy valizler 759, büyük boylar 879 lira. Bel çantası da gelecek 209 lira. Erkekler için Wellsoft Mont 279 lira. Kadınlar için farklı renklerde fitilli pantolonlar 89 lira. Kadınlar için kadife takım çeşitleri 300 lira. Erkeklere pijama takımı var 349 lira. Kadınlar için de pijama takımları 349 lira.
Erkeklere Kiğılı'dan mont gelecek, medium large ve X large gelecek 800 lira. Peluş göz bandı var tilki model 59 lira. Ten görünümlü içi polar külotlu çoraplar 199 lira. Koltuk örtüsü gelecek püsküllü 139 lira. Ören bayan softi tek kişilik battaniyeler 400 lira. Çift kişilik battaniyeler de gelecek 429 lira. Sarar'dan da tek kişilik battaniyeler var 229 lira. Çift kişilik battaniyeler 259 lira. Beyaz Kraft hediyelik çanta üçlü paket 25 lira. Senna'dan 43 inç Full HD çerçevesiz Google LED TV'ler 7490 lira. TCL'den de 32 inç Full HD Android Smart LED TV 7990 lira. Tecno Spark Go cep telefonu gelecek 5750 lira. TWS Bluetooth kulaklıklar Polo Smart'tan 300 lira. Farklı model kablosuz kulaklıklar da var 349 lira. Polo Smart'tan Powerbank var 10 binlik 349 lira. Kablosuz speakerlar da Polo Smart'tan 349 lira. Akıllı bileklik çeşitleri 300 lira. MagSafe Powerbank'ler var 5000'lik 449 lira. Nordica'dan kazak tiftik tüy toplayıcılar 129 lira. Çocuklar için fotoğraf makinesi 1750 lira. Işıklı tripod da geliyor bu hafta 300 lira. Araç içi manyetik telefon tutucular 149 lira. Telefon tablet tutacakları var 119 lira. Araç şarjı da Polo Smart'tan 175 lira. Şarj ve data kablosu çeşitleri 99 lira. İkisi bir arada masaüstü kablosuz şarj 400 lira. Polo Smart'tan duvar şarjı var 575 lira. Tek USB'li smart duvar şarjı 275 lira. Kulak içi kulaklıklar var kablolu 99 lira. Orijinal Lego çeşitleri bu hafta BİM'de olacak. Kiraz çiçekleri 479 lira. Lotus çiçekleri 220 parça 479 lira. 3 boyutlu hikaye kitapları 39,50. Parlayan yıldız ve hayvanlar 69 lira. Dikenli ışıklı top çeşitleri 69 lira. Gorile dönüşen robot var 219 lira. İlk renk ve çıkartma kitapları 79 lira. Matchbox tekli arabalar 79 lira. Mucit Karınca Yassil kitaplar seti üçlü 179 lira. Gokidi oyuncak bebek 139 lira.
Oyuncak ikili sevimli tavşanlar 249 lira. Oyuncak meyve gitar var 119 lira. Peluş zürafa 100 santim 500 lira. Lego polis arabası da gelecek 279 lira. Yedek elbiseli konuşan bebek 300 lira. BİM bu cuma bu şekilde bu ürünler gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.